Merhaba arkadaşlar. Akademik Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ayhan Ersöz. Arkadaşlar bugün sayılar konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ve matematik tarihinde yirmi beş senelik benim tarihimde öğrenciye sorup da anladım diyen öğrencinin nadir olduğu konulardan birini göstereceğim size. OBEB OKEK. Dolayısıyla arkadaşlar birinci olarak hemen şuradan başlayalım isimden. OBEB OKEK ya da EBOB EKOK. Arada bir fark yok arkadaşlar ama ben OBEB OKEK demek istiyorum. Dolayısıyla bu OBEB OKEK konusunu bu dersimizde inşallah noktayı koyacağız ve anlamayan öğrenci ve ördek ve canavar kalmayacak arkadaşlar. Gerçekten çok basit bir konu. Sırf bu isimdeki korkudan dolayı OBEB OKEK nedir nedir polemik yaptığı için insanlar korkuyor arkadaşlar. Korkunun ecele faydası yok ve OBEB OKEK T Y T'nin yapı taşıdır arkadaşlar. Çoğu soru, o dönen sorular, problemlerin çoğunun temelinde OBEB OKEK yatar. Yani sorularda çok kullanırız. Onun için ben size bunun nüanslarını, e, temellerini göstermeye çalışacağım. Bunları bir yere not alın. Şimdi birinci olarak OBEB OKEK kavramına başlayalım. Şimdi geçen dersimizi eğer izlediyseniz ve ondan önceki dersimizi asal sayılar, bölen kavramı, bölünen kavramını göstermiştim. Demiştim ki size arkadaşlar A bölü B ifadesini kullanmıştım. B sayısı bölen, A sayısı bu bölenin katı. Bölen küçük olan bir sayıdır. Kat büyük olan bir sayıdır. Bu çok basit bir kavramdır ama çok dikkat edilmesi gereken bir husustur. Şimdi ben on iki bölü x yazarsam tam sayı olarak bahsediyorum. X neler olabilir diye sorduğum zaman siz şöyle düşünürsünüz. on iki neler böler? on iki bir böler, iki böler, üç böler, dört böler, altı böler, on iki böler dersiniz. Yani on ikiden küçük sayıları düşünmeniz gerekir. Ama şöyle yazar isem, x bölü üç yazar isem, o zaman üç sayısı x'i bölecek, x sayısı üçe bölünecek. Demek ki üçün katları neler olabilir? üç, altı, dokuz, on iki, bla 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 sonsuz. Dolayısıyla üstte yazdığınız sayı büyük, altı yazdığınız sayı küçük. Altı yazdığınız sayı bölen, üstte yazdığınız sayı kat olmak zorunda. Katlar büyük, bölenler küçük olur. Yani temel konsept olarak. Dolayısıyla bu bize neyi anlatır? Ee, EBOB, EKOK'taki en büyük ortak bölen, bölenle katı anlatır. Yani OKEK büyük olan bir sayıdır. Katı çünkü. Bölen de küçük olan bir sayıdır. Peki neyin küçüğü neyin büyüğü? Oraya gelelim. Ee, ortak katların en küçüğü. Demek ki birden fazla sayı olması lazım. Mesela on iki ve on altıyı düşünün.
Şimdi on iki ve on altıyı neler böler? Şuraya yazayım daha iyi anlayın arkadaşlar. Şuradan kurtaralım. on iki ve on altıyı. Buraya bölenlerini yazalım. Buraya katlarını yazalım. Ama ortak. on iki ile on altıyı ne böler? bir böler. Kesin böler. Ama ikisini de böler ha. iki böler. İkisini de böler. üç, on ikiyi böler, on altıyı bölmez. dört, ikisini de böler. beş bölmez, altı bölmez, yedi, sekiz bölmez, başka yok. Bunlar bölenleri. Bakın küçükleri. Katlarını yazıyorum. Hem on ikinin hem on altının katı. Bunu anlamak için şöyle bir metot belirleyin. Büyük olanın katlarına bakın. Mesela on altının iki katı otuz iki. otuz iki on ikinin katı değildir. on altının üç katı kırk sekiz. kırk sekiz on ikinin dört katıdır. Onun için kırk sekiz. kırk sekizi buldunuz mu? Ötekiler kolay. iki katı doksan altı. üç katı yüz kırk dört bla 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 diye gidecek. Bunlar bölenler, bunlar katlar arkadaşlar. Yani sayıların küçükleri bölenler, büyükleri katlar. Burada bölenlerin içindeki en büyük sayıya, yani bizim biz sayılarımıza yakın olan sayıya, buna biz O B E B diyoruz. Ortak bölenlerin içindeki en büyük sayı anlamı taşıyor. Katların içindeki şu küçük olan sayıya, bakın katlarının küçüğüne, aslında katlar büyük ama o büyüklerin içindeki küçük sayıya biz ortak katların içindeki en küçük sayı anlamı taşıyor. Dolayısıyla OKEK ortak katların en küçüğü, OBEB ortak bölenlerin en büyüğü deyince kafa karıştırıyor gibi oluyor. Halbuki OKEK büyük bir sayıdır ama sayılara yakın olan büyük bir sayıdır. OBEB küçük olan bir sayıdır ama sayılara yakın olan küçük bir sayıdır. Özür dilerim, büyük bir sayıdır. Dolayısıyla bu kavram çok önemli arkadaşlar. Bölen OBEB küçük olacak, böleceksiniz. OKEK kat olacak, sayılardan büyük olacak. Yani birinci konsept bu. Yani OBEB küçüktür eşittir OKEK yazabilirsiniz. Veyahut OBEB e, şöyle düz yazabilirsem OBEB küçüktür eşittir A ve B sayıları küçüktür eşittir OKEK yazabilirim ve bunu bir yere not alıyorsunuz. Yani sayılardan küçük olana OBEB, büyük olana OKEK denir. Peki hemen burada göstereyim. Peki neden eşitlik koydum? Arkadaşlar sayılar birbirinin katıysa altı ve on iki ise mesela altı on ikinin katı ya da böleni. altı on iki ise OBEB altı OKEK on ikidir. Yani sayılar birbirinin katıysa hemen OBEB'lerini OKEK'leri söyleyebilirsiniz. Çünkü OBEB OKEK sayıların katlarıyla alakalı arkadaşlar. Küçüklüğü büyüklüğünden öte katı olacak bütün sayılar birbirinin. Bu kavramı da not alınız arkadaşlar. Sayılar birbirinin katı böleni ise küçük olan OBEB, büyük olan OKEK'tir.
Dolayısıyla bunun detaylarını biraz soru çözelim, ısınalım, uygulayalım. Ondan sonra detaylarını göstereceğim. Peki bunu problemlerde nasıl kullanacağız? Onun hakkında bir şey söyleyeyim. Madem bizim O B E B'imiz küçük olacak, OKEK'imiz büyük olacak. O zaman O B E B eğer problemlerde büyük bir parçayı alıp küçük parçalara bölüyorsanız, yani bütünü alıp bütünden parça yapıyorsanız, örneğin kocaman bir tane dikdörtgenler prizmasını aldınız, küçük küçük parçalara böldünüz. Ya da büyük bir yağ tenekesini aldınız, küçük küçük yağ tenekelerini parçalıyorsunuz. Büyük bir tane prizmayı aldınız, küçük küplere böldünüz ya da büyük bir şişeyi aldınız, küçük su şişelerine böldünüz. Yani bir şeyi küçültüyorsanız O B E B. Eğer bunun tersi ise, yani parçalardan parçalardan bütüne gidiyorsanız, örneğin küçük küçük küpleri birleştiriyorsunuz, büyük küp yapıyorsunuz. Örneğin küçük küçük şişeler alıp döküyorsunuz, büyük bir bidon yapıyorsunuz. Yani bir şeyi büyük hale getiriyorsanız bu OKEK'tir. Çünkü katlıyorsunuz. Bir şeyi bölüyorsanız O B E B'tir. Ve bir tricky point da bunu da not alınız. Arkadaşlar, sorunun içinde eş geçen tüm sorular O B E B sorularıdır. Bu da Ayhan Hoca taktiği arkadaşlar. Bir şey sorunun içinde eş parçalara bölünüyor. Eş kelimesi geçiyorsa arkadaşlar yüzde yüz O B E B sorusudur. Evet, şimdi isterseniz konuya çok dalmadan örnek çözelim. Ondan sonra cımına yavaş yavaş bunların üzerine başka şeyler monte edelim arkadaşlar. Evet, ilk örnekle başlayalım. Evet arkadaşlar. A ve B pozitif tam sayı vermiş. X ve Y toplam şekilde faktöriyeller, OKEK'leri A faktöriyel B olduğuna göre B'nin en küçük değeri için A artı B kaç olur? Dolayısıyla toplama ve çıkarmaların arkadaşlar O B E B'lerini, OKEK'lerini bulamıyoruz. Çarpanların O B E B OKEK'i bulabiliyoruz. Onun için X ile Y'yi düzenliyoruz. X eşittir. X eşittir. dokuz faktöriyel parantezinde bir artı on dersek on bir çarpı dokuz faktöriyel. Y sayısını on faktöriyel parantezine alalım. on bir artı birden on iki çarpı on faktöriyel. Peki bunların OKEK'leri nasıl bulunur? Bakın mantığa bakın şimdi. Tanımdan nasıl çıkartıyorum? OKEK ortak olanlara bak, katını al. Yani ortak olanların katı, büyük olanı yani. Neler ortak? dokuz faktöriyel ile on faktöriyel aynı cins. Hangisi katı? Tabii ki on faktöriyel. O zaman buraya bir on faktöriyel alacağız. on bir ile on iki. Bunlar da tam sayı kısmı. on bir ile on ikinin katı kaç? Yani hem on bir hem on ikinin katı yüz otuz iki.
Yani çarpımları. Dolayısıyla OKEK aynı cins olanların katı anlamı taşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki en küçük de hile bu. Normalde A on, B yüz otuz iki, yüz kırk iki olması lazımdı. Ama en küçük dediği için bunu faktörün içine gömebilir miyiz? on faktöriyel çarpı on bir çarpı on iki olduğu için bakınız on faktöriyel on bir on iki. Yani bu arkadaşımız on iki faktöriyelmiş. Bir de yanında bir var. E, A, B, A, B on iki artı bir on üç olmuş oldu. Cevap Edirne. Hoş bir soru arkadaşlar. Yani arada böyle konuyla alakası olmayan tricky pointler var. En büyük, en küçük. Bu da sizin dikkatinizi ölçüyor arkadaşlar. Lütfen soruyu iyi okuyunuz. Soruyu çözmek demek, soruyu hızlı okuyup hızlı çözmek anlamı taşımıyor arkadaşlar. Bunu iyice anlayınız. Soruyu çözmek, soruyu olabildiğince yavaş okumak, olabildiğince hızlı işlem yapmaktan ibarettir. Onun için yavaş okuyun, trikilere dikkat edin, ondan sonra cımına çözüme geçin. Evet, diğer bir örnekle devam edelim. A ve B iki pozitif tam sayı. Pozitif tam sayı olduğuna dikkat edin. O B E B OKEK A B olduğu bilinmektedir. Yani sayıların O B E B'lerle OKEK'lerin çarpımı sayıların çarpımına eşitmiş arkadaşlar. Bu bir teorem arkadaşlar. Bunu cebinize yazın. Koyun bir yere. Sayıların çarpımı O B E B ile OKEK'in çarpımına eşittir. İki sayı için. Eşitliğini sağlayan A değeri kaçtır? Demek ki O B E B ile OKEK, bunlar O B E B ile OKEK üç A eksi üç ile A eksi yedinin çarpımı, sayılarımız da bunlar. A eksi bir çarpı A artı beşe eşitmiş. A çarpı B, O B E B çarpı OKEK. Önemli bir teorem. Arkadaşlar bunu çarpmaktan başka çarem var mı? Var tabii ki. Bakınız bunu üç parantezine alabilsem A eksi bir, A eksi biri götürecek. Dolayısıyla üç A eksi yirmi bir eşittir A artı beşten iki A yirmi altı, A on üç olmuş oldu. Cevap Bursa arkadaşlar. Peki A eksi biri götürdük hocam. Buradaki A eşittir bir neden olmadı? Arkadaşlar biri koyarsanız ifadeyi sağlamıyor. Dolayısıyla aslında bir de olma ihtimali vardı. Sadeleşen şeyler hayatımızdan çıkartmıyoruz arkadaşlar. Sadeleşen şeyler köklerdir. Dolayısıyla o kökü de dikkat etmek zorundasınız. Aha buraya da bir ünlem koyuyorum. Buna dikkat ediniz. Evet, diğer bir örneğe geçelim. A B pozitif tam sayı. A beş B yedi olmak üzere B eksi A farkı kaçtır? Yani O B E B eksi iki tane O B E B iki yüz otuz bir olduğuna göre B eksi A nedir? Bakınız bunun üzerine çok duracağız arkadaşlar. Bu ifadeyi lütfen iyi not alınız. Aha da buraya yazacağım şey altın kuraldır. Bununla ilgili sınavlarda çok soru çıkacak. Neden O B E B OKEK sorusunu çözemememizin sebebi bu soru arkadaşlar. Lütfen iyi anlayınız. Şimdi A beş B yedi ise A eşittir beş K, B eşittir yedi K. Oran ve orantı. Şimdi karşınıza böyle orantılı sayılar geliyorsa bu sayıların O B E P'leriyle OKEK'lerini yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen otomatik olarak yazmanız lazım. Eğer bu iki sayının O B E P ile OKEK'ini yazamıyorsanız bu olayı bilmiyorsunuz. Ondan dolayı soru çözemiyorsunuz anlamı taşıyor. Bu sayıları bölen beş K ile yedi K'yı bölen arkadaşlar K'dır. Yani bu sayıların O B E P'leri K'dır. OKEK'leri bu sayıların çarpımı değildir arkadaşlar. beş çarpı yedi çarpı K'dır arkadaşlar. İki tane K'yı çarpmayacaksınız. Dolayısıyla otuz beş K bunların OKEK'leri, K ise bunların O B E P'leridir. Eğer bunu bilmiyorsanız çoğu soruyu çözemezsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu iyi anlayınız. Getirip yerine yazıyorum. OKEK'leri otuz beş K eksi iki tane K eşittir iki yüz otuz bir. otuz üç K eşittir iki yüz otuz bir. K eşittir yedi. Dolayısıyla A B sayısını soruyor idi. yedi koyduğumuz için B'den A çıkınca arkadaşlar dikkat ediniz. Burası iki K olduğu için iki kere yedi on dört olacak. Cevap Denizli olmuş olacak. Bu soru O B E B OKEK'te kritik bir soru. Lütfen, lütfen, lütfen şu özellikle şu kısmı bakın sizin için şöyle bir kalp çizeyim. Bu benim pancar kalbim. Bunu yazın bir yere, not alın ve bu altın kuraldır. Bana, size sınav için benden hediye. Evet, bunun uygulamasını daha yapacağız arkadaşlar. Göstereceğim. Çok çok hatırlatacağım. Evet, diğer bir örneğe geçelim. Evet arkadaşlar. A bölü B, C bölü D pozitif tam sayılar olmak üzere e, ekokları A ile C'nin ekoku paydanın O B E B'i. EBOB'ları üsttekinin O B E B'i A ile D'nin, B ile C'nin de e, A, A çarpı D, B çarpı C'nin O B E B'i alttakinin OKEK'i alınıyormuş arkadaşlar. Buna göre EBOB'u ekokunun toplamı kaçtır? Önce ekoklarını bulalım. Ekok. Kural uyguluyoruz arkadaşlar. Kural ekok alınırken üst tarafları yani A ve C'nin OKEK'i nedir OKEK'i? iki ile beşin katı on yapar. Bölü alt taraftakinin O B E B'i. Yani üç ile dördü ne böler? bir böler. Yani on diyoruz. Peki EBOB'ları nasıl alınıyor arkadaşlar? EBOB'ları alınırken diyor ki e, A çarpı D içler dışlar çarpı yapıyorsunuz. sekiz ile sekiz ile on beşin bölenlerini alacağız. O B E P'lerini alacağız. B ile D'nin ekokunu alacağız. Alttakinin OKEK'i on iki yapar. Üst tarafın böleni de bir yapar. bir bölü on iki olmuş olur. Dolayısıyla bunların toplamı kaçtır diyor. on artı bir bölü on iki yüz yirmi bir bölü on iki yapar. Cevap Denizli arkadaşlar. Bu soru bilgi sorusu değil. Yani üsttekiler bilgi sorusu aslında bilmeniz gerekiyor ama tanım olarak verildiği için uygulamak yetiyor arkadaşlar. Evet, diğer bir örneğe geçelim.
Bu örneğe geçmeden önce arkadaşlar sorularda aralarında asallık. Geçen derslerde gördüğümüz asal sayıların önemli bir alt başlığıydı bu. Aralarında asallık kavramı var. Bunun OBEB ve OKEK ile alakalı çok anahtar bir ilişkisi var arkadaşlar ve çok önemli. Şimdi örnek vereyim. Aralarında asal neydi? Sadeleşemeyen sayılardı. Mesela iki asaldır, dokuz asal değildir. iki ve dokuz aralarında asaldır. Peki bu iki sayının OBEB'leri kaçtır? OKEK'leri kaçtır? Bakınız önemli bilgi. Ve bundan da güzel formüller, e, yöntemler söyleyeceğim size. iki ve dokuzu ne böler? Tabii ki sadece bir böler. Neden? Sadeleşmiyorlar zaten. E bir de her sayıyı bölüyor. E OBEB'leri bir olmuş oluyor. Peki OKEK'leri nedir? Yani iki ile dokuzun katı kaçtır? E bunların ortakları yok. E iki kere dokuz on sekiz. Çarpımlarda OKEK olmuş olur. Dolayısıyla A ve B aralarında asal ise, yani sadeleşmiyor ise OBEB A B birdir. OKEK A B eşittir A çarpı B'dir. Arkadaşlar bunu da bir yere not olarak yazıyorsunuz. Ve bu size şimdi yöntem söyleyeceğim. Yani OBEB, OKEK bulmanın Ayhanca yöntemini söyleyeceğim. İşlem yapmanıza gerek olmadan, bölenlerini bulmadan löp diye OBEB, OKEK bulabileceksiniz. Dolayısıyla o da bu arada asallıkla alakalı. Hemen bir örnek vereyim arkadaşlar. Üstün zekanızla, üstün zekanızla yirmi dört ve mesela otuz altının OBEB ile OKEK'ini bulmaya çalışıyorsunuz. Mesela bakınız. Şimdi yirmi dört ile otuz altının OBEB OKEK'ini bulmak için yirmi dört ile otuz altıyı çarpanlara ayırmayı deneyin. Yani paranteze almayı deneyin. yirmi dört ile otuz altı şöyle yazılır mı arkadaşlar? on iki çarpı iki, on iki çarpı üç şeklinde yazılır. Şu ikisinde olan on iki arkadaşlar OBEB'tir. Yani on iki bu iki sayının OBEB'idir. Geriye kalan iki ile üçü fark ettiniz mi? iki ile üç nasıl sayılar? Aralarında asal sayılar. iki ile üçün katı arkadaşlar altıdır. Dolayısıyla OKEK on iki çarpı iki ile üçün katı altıdır. Yani çarparsak yetmiş iki. Dolayısıyla yetmiş iki bunların OKEK'i paranteze aldığınız sayı da OBEB olmuş olur. Yani buradaki hile şu. yirmi dört otuz altıyı uzun uzun bölmek yerine yirmi dört otuz altıyı sadeleştirmeyi düşünün. Sadeleştirdiğiniz en büyük sayı OBEB'tir. Yani sadeleştirirken biz aslında OBEB'lerle sadeleştiriyoruz. Geriye kalan sayıların çarpımıyla OBEB'i çarparsanız OKEK olmuş oluyor. Peki bu nereye gitti arkadaşlar? Geçen de altın kural olarak verdiğim A eşittir X K B eşittir Y K. Bunların O B P'leri K, OKEK'leri eşittir X çarpı Y çarpı K. Yani bütün sorular arkadaşlar O B P'te buraya gidiyor. Yani bu kuralı bilmediğimizden dolayı acı çekiyoruz. Onun için bunları lütfen kullanmasına iyi alışınız. Aralarında asal sayıların OKEK'ini bulması çok kolay. dört ve beş. OKEK'i kaçtır? dört kere beş yirmidir. on iki ve on bir. OKEK'i kaçtır? on iki çarpı on bir yüz otuz ikidir. Dolayısıyla sayıların çarpımları eğer sadeleşmiyorsa çarpımları okektir. Sadeleşiyorsa sıkıntılıdır. Şimdi bununla ilgili sorular çözeceğiz. Ama lütfen şu sağ üst köşe cenaptaki şu hareketimin olduğu yerdeki özelliği lütfen bir yere yazınız arkadaşlar. Evet, geçelim bunlarla ilgili örneklere. X, Y aralarında asaldır. Bakın anahtar kelimeyi görüyor musunuz? Bunu gördüğünüz anda hemen şunu yazabilirsiniz. O B eşittir bir, OKEK eşittir A çarpı B. Yani çarpınca OKEK bir de O B olmuş oluyor. Dolayısıyla bu arkadaş ne demiş? O B dört x dört y e, x ama x y aralarında asal bakınız. OKEK on iki y. Dolayısıyla üst tarafa dikkat ederseniz on iki zaten ortak çarpandı. on ikiyi dışarı atın. X ile y'nin OKEK'i x çarpı y eksi on altı bölü dördü dışarıya atın. X ile y'nin O B B'i birdi. dört çarpı bir eksi üç x y olmuş oldu. E, dolayısıyla üst taraf paranteze alıyorum toplama çıkarma olduğu için. dört parantezini alırsam üç x y eksi dört bölü alt tarafında eksi bir parantezini alırsam üç x y eksi dört haşırt haşırt eksi dört cevap Adana olmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bakınız neden çözemediğinizi iyi anlayınız. Yani çözememenizin sebebi O B E P ile OKEK'i bulmanın pratik yolunu bilmiyorsunuz. Ondan sonra uzun işlem yapıyorsunuz. Moraliniz bozuluyor ve konudan nefret ediyorsunuz. Halbuki altın kurala, bir tane kurala bağlı. Onu iyi anlayın ve her türlü soruyu çözün. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. X, Y pozitif tamsı X, Y arasında asal olmak üzere aa, bu arkadaş bize kopya vermiş. Aralarında asal OKEK'leri iki yüz on. Hemen A çarpı B eşittir iki yüz on. Bakınız bilince bilgi nelere kadir. Dolayısıyla löp diye yazdım. Bu arkadaşı paydaş dedim. A B eksi kırk iki bölü ablan kurban olsun sekiz. A B iki yüz on. iki yüz ondan kırk ikiyi çıkartacağım. sekize böleceğim. A eşittir iki yüz ondan kırk ikiyi çıkartacağım. sekize böleceğim.
E, kırk iki çıkartmak için biraz acı çekeceğim. sekiz, oradan altı, bir bölü sekiz, yirmi bir bulacağım. Dolayısıyla A yirmi bir olmuş oldu arkadaşlar. E bunların yirmi bir olduğunu biliyorsam A'nın, B'de on olsun, iki yüz on olsun. E bu kazma da on oldu. Dolayısıyla toplamları otuz bir. Bursa doğru cevap oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz bütün sorular aslında bir tane önemli prensibe dayalı. Hepsiyle onunla çözüyorum arkadaşlar. Evet, başka bir örneğe geçiyorum. A ve B iki pozitif tam sayı arkadaşlar. Ardışık iki sayı. Düşünüyorum üç ve dört. Ardışık. Aralarında asal olmuş oluyor. Bakınız nereye gidiyor. E, O B E P'leri bir, OKEK'leri çarpma. Dolayısıyla O B E P'leri bir, OKEK'leri A B doğrudur. O B E P A B bir ise neden? Aralarında asalmış. birdir. Peki doğru mudur? O B E P A B bir ise, yani bunları bölen bir ise aralarında asalsa bakalım. Bu yedi yapar. Bu on iki yapar. O B E P'leri birdir. Doğrudur. Başka bir şey deneyelim. iki dokuz deneyelim. iki dokuz toplamı on bir yapar. on sekiz yapar. Aha bir oluyor. Aha bu da doğrudur. O B E P A B M ise M böler OKEK, M böler OKEK'tir. Şimdi arkadaşlar çok önemli. Biraz sonra bunun üzerine duracağım. Anlatacağım. A B M ise demek ki A eşittir M'nin x katı, B eşittir M'nin başka bir katıdır. O zaman OKEK'leri M çarpı X çarpı Y, bakın M bunları bölmüş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla aha bu da doğrudur. üç tane temel prensibi bize e, öncü olarak vermiş arkadaşlar. Cevap Edirne. Hoş bir soru. Konuyu anlamak için, bildiklerimizi tekrar etmek için güzel bir havuz arkadaşlar. Lütfen iyi anlamaya çalışın. Durdurun, silin, çözmeye çalışın, sonra dinleyin. Evet, geçelim diğer bir örneğe. Evet arkadaşlar. O B E P A B birmiş. Hemen ne hatırlıyorum? Aralarında asalmış. Demek ki OKEK'leri A B'dir. Bakınız doğrudur. A bölü B kesiri sadeleştirilemez. E tanım bu arkadaşlar. Sadeleştirilemiyor. Aralarında asal. A artı B toplamı çifttir. Şimdi iki ile üçü düşünürsek iki, üç daha beş yapar, tektir. Kesinlikle dediği için hepsi olması lazımdı. Ben çürüttüm. Dolayısıyla bu iptal. Doğru, doğru. Cevap Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Bakınız bildikçe e, soruların hep repeat ettiğini, tekrar ettiğini, döngü içine girdiğini anlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla gerçekten aslında çok kolay bir konu. Evet. Şimdi burada size bir dipnot vereceğim arkadaşlar.
E B O B'ları verilen sayı. İşte şimdiye kadar gördüğümüz, arada size böyle empoze ettiğim fikri şimdi burada yazacağım. Dolayısıyla bu fikir e, O B E P O K E K bulmanın temel felsefesidir arkadaşlar. Eğer sayıların O B E P'leri referans alırsak, yani biz O B E P A ile B'nin O B E P'leri, A ile B'nin O B E P'leri eşittir K dersek. Bu şu anlam taşıyor. K sayısı A ile B'yi böler. O zaman A sayısı X çarpı K iken B sayısı, özür dilerim, X çarpı K iken B sayısı da Y çarpı K olmuş olur. Bakınız, bunu yazmak çok önemlidir. Eğer bunu yazabiliyorsanız buradan şuraya geçiyorsunuz. OKEK A B, OKEK A B eşittir X çarpı Y çarpı K olmuş oluyor. Yani O B E P'leri verildiği anda siz sayıları bulabiliyorsunuz, OKEK'lerini bulmuş oluyorsunuz. Sayıların çarpımı, OKEK'lerin çarpımı eşit zaten, oradan başka şeyler bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla O B E P'lerinden gitmek referanstır arkadaşlar. Bu bilgi altın kuraldır. Tüm O B E P OKEK bulma olayları ve soruları bu bilgiye dayalıdır. Lütfen bunu çok iyi anlayınız. Yani bir sorunun içinde O B E P gördüğünüz anda bunu hatırlayınız. Bunu monte ediniz ve lütfen yazınız. Evet, birkaç örnekle bunu pekiştirelim. Bakınız A B tam sayı vermiş. O B E P gördün mü? Ben şunu gördüğüm anda benim kafamda ampul yanıyor. A eşittir sekiz x, B eşittir sekiz y, OKEK eşittir sekiz x y. Bunu görüp bunları yapıyorsanız bu soruyu çözememek için deli olmak lazım yani. Bitti yani. E kaç vermişiz? sekiz x y. E dolayısıyla x çarpı y'yi kaç bulmuş olduk? on bulmuş olduk bakın. Peki çarpımları on yapan sayılar nelerdir? Çarpımları on yapan sayılar bir ve ondur, iki ve beştir. A artı B elli altı olduğuna göre bakın A B burada. Yani sekiz x artı sekiz y'miz elli altı, x artı y'miz yediymiş. Dolayısıyla yedi olduğuna göre iki ve beşmiş arkadaşlar, yani iki ve beş. iki ve beş olduğuna göre biri iki kere sekiz on altı, bir tanesi de kırkmış. E farkı nedir diye soruyor. kırk eksi on altı yirmi dört, cevap Bursa'dır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdiye kadar çözdüğümüz tüm O B E P soruları aslında bu prensibe dayalı. Onun için bunu iyice geliştirirseniz O B E P OKEK korkulmaktan çıkar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ama siz Turgay Yılmaz hocamızın kitabından lütfen çözmeye devam ediniz. Çözemediğiniz soruları bize mail atınız, iletişim kurunuz. Biz de onların çözümünü yapalım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.